Merhaba arkadaşlar, ben Engin Tenik. Birkaç videoya baktım, bugün önüme girdi. Çoğu kişi bu delibaş hastalığı üzerine videolar çekmişler. Bu delibaş hastalığında çözüm arıyoruz gibisinden videolar paylaşanlar var. Çoğusu ilaçlarla tedavi etmiş, çoğusu bulamıyor, çoğusu çözüm yoktur diye yazılar yazmış. Ben de bildiğim konular üzerine bir şeyler paylaşmak istedim. Çözümle, tedaviyle uygulanacak şeyler. Yaklaşık bu sene zaten hayvanda delibaş hastalığına kapılan kuzu çok oldu. Yaklaşık bir 10 tanesini kurtardık ve bunları belli etmişim hayvan içinde. Sırtlarına çarpı işareti koyduk. Hani olur ya, sürekli göz önünde bulunsun diye. Şu an arkamda gözüken kuzu da mesela delibaş hastalığına kapıldı. Kuzu şu an az önceye göre biraz iyi. En azından yani hayvanların olduğunu biliyor ve şu an annesine doğru koşturdu. Bu kuzuların göz kısmında bir kuzu tutup üzerinde örnek vereceğim. Bu kırmızı kuzumuzu da çarpı işareti koymuştuk. Bunu tutup nasıl yaptığımızı örnek şekilde göstereceğim size arkadaşlar. Kuzumuzu tuttuk. Bu kuzumuzu önceden olup iyileştiğinden dolayı şu an yara izi artık kapanmış. Yalnız biraz var halen. Dur kızım, dur göstereyim. Bakın şu an tam bu göz önündeki orada bir damar var. Eskiden kesmiştim ve şu an artık iyileşmiş Allah'a şükür. Yara kapanmış. Buradan böyle bıçakla kestiğimiz vakit orada damar var. O damarı kesiyoruz arkadaşlar. Baktınız kan durmuyor, yani bir dakika bir iki dakika sürekli kan geldi. Sonra baktınız kan durmuyor. Bir bez aracıyla, bir yün aracılığıyla üstünü böyle bastırıp kanın durmasına sebep olun. Fazla kan da gitmesin. Bazılarında hemen duruyor, bazılarında durmuyor. Bu kuzumuz şu anda çok sakin bir kuzu. Elimde geviş getiriyor. Bu kuzumuzun gözünü buradan yırttığımız vakit bu kafa kısmını da tam bu yünün olduğu biraz aşağı kısmına da bir milim deri altı ivemok vuruyoruz. Kuzumuzu bırakalım. Bakın kuzumuzu işaretledik. Bu ilk önce delibaş olmuştu. Ama şu an Allah'a şükür artık durumu iyi ve iyileşmiş durumda. Hayvanın içinde çok kuzu da var. Birazdan sonra göstereceğim size. Mesela bir tanesi de orada. Videomuza devam edeceğiz. Onları birazdan sonra göstereceğiz size. Orada sırtı mavi gözüküyor. Sürekli göz önünde bulundurması için işaretlemişim o kuzuları. Birazdan sonra zaten hepsini göstereceğim size. Bu kuzumuz da yeni oldu. Hemen zaman kaybetmeden göz kısmını kestim. Oradaki damarı kan gelmesine sebep oldum. Ve annesi şu an önüne girmiş, bırakmıyor. Kuzuyu göstereyim.
Bir dakika. Kuzunun bulunduğu tarafa. Kuzu şu an önümde durmuş. Yeni oldu. Hemen göz kısmını, damarını kestim. Oradan kan geldi ve kafa kısmına deri altına bir milim İvemok vurduk. Kuzu şu an yani az önceye göre, ilk olduğuna göre iyi biraz. En azından önümde ürküyor, koşuyor, meğliyor. Yani kuzu yavaş yavaş toparlanıyor. Tabii ki bu bir günde olmaz. İki günde sürüyor. Kuzu şu an durumu iyi ve iyileşen kuzularda da sırtlarına çarpı işareti koydum. Hani burada bu bir bilgilendirme videosudur. Eğer hayvanlarınızda böyle delibaş olan kuzularınız varsa hiç zaman geciktirmeden hangi gözde kan gelse. Mesela ben ilk önce sağ tarafı kestim, kan gelmedi. Biraz geldi ama hemen durdu. Baktım gelmiyor. Sol tarafa geçtim. Sol tarafı kestik. Buradaki damarı kestiğin an zaten kan geliyor. Damarı kestim. Kuzu şu an az önceye göre biraz durumu iyi. Otlanmıyor ama en azından etrafında dönmüyor. O kafasındaki o pis kan döküldü ve kuzu yavaş yavaş iyileşecek inşallah. Bu sene 10-15 tane kuzu yaklaşık böyle delibaş hastalığına kapıldı. O kuzuların içinde 3 tanesi tek iyileşmedi. O da daha bilmiyorum geç mi uyguladık tedavisini, daha beyne aşırı bir şekilde mi yayıldı. Yani yüzdelik olarak dediğimiz vakit %70 tedaviye eriyor kuzular. Şu bu kuzumuz da yeni delibaş hastalığına kapıldı ama biraz daha iyi gidiyor şu an. Yani kuzu en azından halen dengesi yerinde, dönmüyor. Şu anlık otlanmıyor ama onun ileri zamanlarda eğer fırsat bulursam göstereceğim. Annesine doğru meyliyor. Annesi de buradaki. O iyileşen kuzularımızı da gösterelim. Hiçbir sıkıntısı yok ve onların sırtlarının üstüne bir çarpı koymuşum. Belli olsunlar diye. Hemen arıyoruz koyunun içinde. Koyunun içinden bakalım. Sırtında hangisinde çarpı işareti varsa o kuzu demek ki deli olmuş ve iyileşmiş artık. Bakın şu an önümde bir tane var. Hatta iki tane oldu. Bu kuzularımız hepsi Allah'a şükür artık iyileştiler. Yani bu çözüm çok iyi bir çözüm. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın şu an önümdeki kuzu bu önceden delibaş olmuştu. Şu an Allah'a şükür hiçbir sıkıntısı yok. Otlanmasını da göstereyim.
Yani hayvanla gidip geliyor, ne arkada kalma var ne bir şey var. Şu an otlandığı vakit diğerine çevireceğim. Yani kuzu artık iyi, durumu çok iyi Allah'a şükür. Bir tane kuzumuz da aynen burada var yine. Bu da önceden delibaş hastalığına kapılmıştı. Sırtına çarpı koyduk. Ve Allah'a şükür şu an artık iyi. Yani koyunun içinde bu hastalığa kapılan çok hayvan oldu. Allah'a şükür çoğusu iyileşti yani. Çoğusu da iyileşme sürecinde. Bana göre delibaş hastalığının en iyi tedavisi yani acil müdahale arkadaşlar. Baktınız hayvanınız içinde otlandığı vakit ağzında ot kalan kuzu olsun. Bazen arkasına bakıp meğleyen kuzu olsun. Yani ufak küçük ayrıntılar bunlar aslında. Yani bunlar yeni yeni belirtileridir. Yani baktınız arkadaşlar ufak şeylerden hemen yola çıkıp bu tedavi uygulamanız gerekiyor. Ne kadar erken tedavi etsek hayvanı o kadar iyi iyileşir. Yani hayvan sürmez böyle. Bu göz kısmını kesmeden de kuzumuz iyileşebilir. Erken müdahale etmemiz gerekiyor. Yani bunun asıl amacı erken müdahale etmek. Şimdi örnekler üzerine tabii ki az önce verdim size. Bir de çarpı attığımız kuzuları göstereceğim. Ayrıca bazıları önceden olmuştu. Hiç onlara çarpı bile atmamışım. Yani Allah'a şükür kuzular da düzeldi. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani onları böyle gözlememe gerek yoktu. Ondan dolayı o zaman da hiç bu düşünce aklıma gelmedi. Bu delibaş olanlara çarpı atayım düşüncesi. O vakitler onlar iyileşti. Onlar da ayrıyeten onlar delibaş olmuştu, iyileştiler. Tabii hepsi düzeldi mi deseniz birkaç tanesi düzelmedi. Birkaç tanesi daha bilmiyorum geç mi müdahale ettim. Beyindeki o sol beyincik sağ beyincik onları karartıyormuş. Öyle diyorlar. Beyinde o sol beyincik ve sağ beyincik eğer kurt içinde büyüyorsa yani kafayı bir kez eline aldı mı oradaki beyni hepsi kararıyormuş. O vakitten sonra artık kuzunun gözü görmez yani kuzu etrafından döner, ilaç vursan da şey yapsan da boştur. Tabii yine tedavimizi yapalım. Belki Allah'tandır, belki düzeldi. Eğer geç fark ettiğimiz kuzulara yine tedavimizi yapalım. Düzelmeyenler de varsa da nasip kısmet diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Birkaç tanesini de dediğim gibi hiç işaretlemedim. Şu an hatta bir tanesi benim yanımda. Şimdi kamerayı ona doğru çevireceğim. İşte bakın arkadaşlar diğer tarafta. Diğer tarafta halen yani eski şey yeri var. Bıçak yeri var. Bu kuzumuz da bir ara deli baş olmuştu. Ama Allah'a şükür artık iyileşti. Ayağı aksadığı için gidemiyor. Normalde iyileşti artık. O da yani deli baş olmuştu. Hatta şu an bir tane yine var orada. Onu da göstereyim. O da çarpı işareti var sırtında. Çarpı işareti koyduğumuz kuzular hepsi deli baş olmuştu ve şu an artık iyileştiler.
Bakın buradaki kuzumuz da göz kısmını kesmiştim. Ve şu an artık çok iyi, sağlıklı hayvanla gezip gidiyor. Beyaz kuzulardan bu da aynen öyle delibaş olmuştu. Bu kuzumuz da gördüğünüz gibi çok sağlıklı bir şekilde, hani herhangi bir dönme bir şey yok. Kuzu gayet diğer hayvanlardan daha sağlıklı artık. Önümde ürküyor. Koyunla birlikte koşturuyor. Koyunla birlikte yatıyor. Hani artık bir sıkıntı yaratacak bir durumu yok. Sabahki Sivas kuzumuz orada koşturarak gidiyor. Gördüğünüz gibi Allah'a şükür artık düzeldi. Hiçbir sıkıntısı yok. Hayvanla gidiyor, otlanıyor. Sabah gördüğünüz gibi otlanmıyordu da. Şimdi otlansın, onu da gösterelim. Bakın şu an tam o giden, kırmızı giden yanında giden kuzu sabah gösterdim size. Orada. Yani artık Allah'a şükür durumu iyi. Arkada kalmıyor. Otlanıyor. Burada durdu. Taşların içindeki suyu içiyor. Yani hayvanımız artık düzeldi Allah'a şükür. Bu da bilmeyen arkadaşlar için bir öneri olsun, bir çözüm önerisi olsun. Şu an orada su içiyor. Taşın içindeki suyu içiyor. Hemen başını kaldırdı. Hani kuzu artık iyi arkadaşlar. Artık kuzunun durumu çok iyi. Artık hayvanla gidip geliyor. Anlatmak istediğim, çözümümüz yine başarıyla sonuçlandırdı. Bu videonun da sonuna geldik. Kalın sağlıcakla. Eğer aklınızda ne kaldıysa bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.